İşlem başına ne kadar risk alıyorsun abi? Ne öğrenir, önerirsin prop firm için? Şöyle aks, normalde ben yani swing işlemlerimde genelde bir R işlem alıyorum. Daha düşük risk almıyorum. Duruma göre yani riskim bir buçuk ara falan çıkıyor ama stop falan taşıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Genelde bir arama yani yarım R'lık pozisyon çok açmıyorum. sıfır yirmi beş falan. Yani sıfır yirmi beşlik işlemleri açsam çok fazla trade ediyor olurum. Mesela şuradaki bölgede işlem vardı. Dediğim gibi sıfır yirmi beş falan atardım ama o, o tür pozisyonlara girmiyorum yani. Ve reward hedef. Şimdi reward hedefi de şöyle. Aks, güzel bir yere değindin. Herhangi bir reward hedefim yok. Yani hani bu ay üç bin dolar kazanırsam çıkarım, beş bin dolar kazanırsam çıkarım gibi bir hedefim yok. Daha çok şunun üzerinden oluyor. Mesela şu bölge için. Şöyle değerli bir bölge geldiği zaman ben genelde bu bölgeden on on beş bin, yirmi bin dolar para kazanmadan ben bu bölgeyi salmam yani. Kolay kolay bırakmam. Niye? Çünkü böyle bölgeler, yani böyle bölgeden kastım da şu. İşte trendimiz yükseliyor haftalık olarak. Günlük olarak kırılmış trendimiz. Fiyat haftalık olarak ucuz bir yere gelmiş. Bu tarz yani ve likidite almış burada fiyat. Hem ucuz hem likidite almış hem de burada market kırılımı var. Ben böyle bölgelerde genelde alabildiğimin maksimumunu almaya çalışıyorum. Swing işlemler kurguluyorum. O yüzden hani reward hedefim yok. Yani mesela birazdan size şu bölgede kurguladığım işlemler sonucunda hazır sordunuz. Şeyleri de göstereceğim. Kanıtlarını, işlemlerin kanıtlarını ve neden işlemleri daha öncesinde kapatmadığımı göstereceğim. Bu konuyla alakalı hem şey olmuş olur yani. İşte trade disiplini nedir? Nasıl yapılır? Bununla ilgili bir konuşma olur. Hocam sen fonda işlem açarken hedeflediğin yüzde olarak hareket kaç olarak oluyor? Minimum önerim var mı? Konuşacağım Max. Hepsini, hepsine cevaplayacağız abi. Hocam selamlar, coin bakıyor musunuz? Konu bitsin bakarız. Normalde bakmıyoruz da bakarız. Şimdi şöyle yeni Enes'in sorusu: hocam sen fonda işlem açarken hedeflediğin yüzde olarak hareket kaç oluyor? Minimum önerim var mı? Şimdi şöyle. Ee, sen burada muhtemelen yoktun Enes. Şu bölgeyi trade ettiğimiz zaman göstereyim. Şu yükseliş. Fiyat buradayken, buradayken, buradayken şu bölgelerin hepsinde ben fiyatın Ethereum için minimum fiyatın üç bin iki yüz yetmiş ile işte bu civara git. Yo, estağfurullah estağfurullah. Hiç sıkıntı yok. Şuraya bir yere gideceğini söylüyorduk. Fiyat buradayken. Şimdi bunu nasıl düşünüyorduk? İlk önce tekrardan hani burada olmayanlar için neden böyle düşündüğümün, ya biasımı tekrardan anlatayım ki e, sizin için daha iyi olsun. Ya burada şey demiyorum. Buradan pozisyon alıyorum işte yüzde yirmi yükselince satarım. Böyle bir şey yok. Ya da buradan alıyorum yüzde işte on yükselince kapatırım. Böyle bir şey yok. Ya da işte beş bin dolar kar ettim kapatırım. on bin dolar kar ettim diye bir şey yok. Buradaki durum şu. Fiyat buraya bir yerden düşmüş. Fiyat buradan ben tepki almasını bekliyorum. Fiyat burada düşük zaman diliminde şurada tepesini geçiyor. Market kırılımı yapıyor ve fiyat swingini devam ettiriyor.
Burada baktığım zaman şunu görüyorum ben. Burada F V G var. Ayrıca burada açık likiditeler var. Yani burada insanların shortlayıp stoplarını koyacakları yer var. Ayrıca de yani genelde görürsünüz zaten backtest yapıyorsanız fiyat genelde böyle bölgelerden satış yer ki ya burada da bakın bu tesadüf değil arkadaşlar. Hocam selam, hayırlı yayınlar. Teşekkürler Adnan. Hoş geldin. O yüzden buradaki pozisyonun gideri burasıydı bak. Ben üç bin iki yüz seksen civarında kapattım. üç bin dört yüz elliye gitti. Umurumda mı? Değil. Şimdi bunu birazcık da nasıl yaptığımı, yani işlemleri nasıl kurguluyorum bunu da göstereyim size. Bakın direkt WhatsApp şöyle açayım. Direkt bu WhatsApp'tan kendime attım bak. Telefondan S S'lerimi aldım. Burada bunu da yani gösterecektim bir ara size. Hani buradaki işlemler neden burada kapatıldı? Bunların da birazcık görüntüsü. Aynı zamanda hani on gündür yoktum. Bunun sebebi. Bunların hepsini hani bir trader psikolojisiyle anlatmak için kanıtlarıyla size göstereyim. Şimdi burada e, pozisyon kurgulamıştık ya, birazcık yükselmişti. Bakın burada neredeymişiz? iki bin sekiz yüz dolar kar var. Ethereum üç bin dolar görüyor musunuz? Pardon, üç bin yüz dolar. üç bin yüz. Şurası. Bak şurası. Üstteki yakışıklı Insta var mı? <laughs> Eyvallah. Hocam o zaman müsait olduğunda. Tamam, bakarız Tülay. Şimdi buradaki durum şu. Ben pozisyonu burada girmişim. Şurada. üç binde falan girmişim. Şurası. Yani buradaki mantık da şu. Şurayı trade etmiştim. Düştü. Burayı da trade ettim. Düştü. Bak fonun karda zaten fon. beş bin dolar falan. Zarardaydı işte. Burada kâra geçti. Burada tekrardan kâra geçti falan. Asıl pozisyon benim beklediğim yükseliş şu yükseliş. Son ayak. Bizim fiyatı burada alırken, yani burada alırken, burada alırken, burada alırken, daha doğrusu bunu burada almışım. üç bin kırk şuralar falan. Bak görüyor musunuz? Parça parça almışım. Bunları alırken hedeflerim burasıydı benim. Burada mesela bak iki bin dolar kar var. Toplamda işte sekiz bin dolar kar var. Burada şunu düşünebilirdim. İşte sekiz bin dolar işte on günde iyi para, işte hesap fon eksideydi, işte artıya geçti, payout çekeyim gibi düşünürsen bu doğru olmaz. Niye? Çünkü bir işleme girerken, yani buradan işlem alırken, yani yayınlarda da ben burada bas bas bağırdım. Burada da, burada da, burada da. Bir işlem alırken işlemleri burada kapatacağımı söyledim. Tamam bak burada bu oynaklıkta, yani P N L'in şimdi oyna, oynamasını göstereceğim size. E çok oynamıyor burada, fiyat yatay olduğu için bak şurası. Bir de şimdi işlemin buraya, buraya geldiği şeyi göstereceğim. Kapattığım yere. Görüyor musunuz? Artık fiyat çıkmış, pozisyonlarımı kapata kapata, yani işte burada aldığım işlemleri burada kar aldım, burada kar aldım, burada kar aldım. En son bak üç bin iki yüz seksen, üç bin iki yüz seksen. Söylediğim bölgeye bir yere gelmiş ve toplamda ettiğim kar on sekiz bin dolar civarı falan. İşte bu buradan aldığım diğer pozisyonun, Binance'tan aldığımın kanıtı. Aynı zamanda işte X M R'da aldığım işlem daha dün aldım. Onun dışında bak mesela son üç aylık P N L. Diyor ki bak bütün traderlar arasında yüzde doksan dokuz buçuk da falansın. Yani yüzde doksan dokuz buçuğundan daha iyisin diyor.
Şimdi buradaki mantık şu. Bunları göstermemin sebebi de şuydu. Tam da sorularınızın üzerine geldi. Güzel oldu. Bir işlem alırken ya özellikle traderlık, özellikle, özellikle tradersanız, trader olmak istiyorsanız, fon yönetmek istiyorsanız burada çok katı kurallara sahip olmanız lazım. Bu katı kurallardan bir tanesi, burada işlem alırken birinci soru, kendinize sormanız gereken soru: ben burada neden işlem alıyorum? İşte benim için bu sorunun cevabı şuydu. Günlüğe gelelim. Fiyat yükselen bir yapıda. Burada işte şurada bir market kırılımı gelmiş. Bu bizi şu yükselişin buradaki F V G alanlarına, belki daha ucuz yerlerine falan götürür. Özellikle Bit-, Ethereum'da işlem açmamın sebebi şuydu. Bitcoin'de bir kırılım gelmişti. Bitcoin'deki kırılımdan dolayı yani buradaki görüntü çok daha güzel. Yani Bitcoin'de işte fiyat hem ucuzluğuna indi, hem likit aldı, hem kırılım verdi. Ama ben Ethereum tarafında işlem almayı tercih ettim ki zaten Ethereum daha önce hedefine gitti. İlk soru bu. Burada neden işlem alıyorum? Bunun cevabı belli ise alacağınız risk de, yani mesela bir işleme giriyorsanız, ben mesela buradan bir işleme giriyorsam işlem stop olduğu zaman hani stop mesafesi de belli olacak. Stop mesafesi burasıydı. Ki buradaki yayınlarda söylemiştim. iki bin altı yüz yirmi civarıydı. E, yükseldi, kapattık. Bir daha buradan işlem aldık. Bunun stopu neresi? Burası. Hedefimiz neresi? Yine aynı. Yükseldi. Bu gece de yayın dedim. Bu arada bunların hepsini gidip tarihlerine bakıp yayınları, yayınlar birazcık uzun ama hani ne konuştuğuma da gidip bakabilirsiniz yani. Burada yine hedefim gelmediği için kapatmadım. Burada kırılım geldi. İşte burada kapattım. Buradan shortladım falan. Bunların da hepsinin kanıtları falan duruyor. Tekrardan buradan yine long diyorum. Bak şurada kırılım geliyor. Buradan yine long diyorum. Neden? Çünkü buradaki düşüncem neyse buradaki düşüncem de o. Eğer fiyat düşecekse, fiyat buradan bir yerden düşecekse en azından şuradaki bölgeyi bir test etmesi lazım. Buradaki F V G likitte, şuradaki likitteleri temizlemesi lazım. Buradaki F V G alanına gelmesi lazım ve buradaki tepkisini görmen lazım. Canlı izleyen şahitlere vuracağım. Aksi olsa deriz. <laughs> Ali şey, e, şimdi ben bunları söylüyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Birçok insan yaptığını iddia ettiği şeyleri gösteriyor. Yani şu chart üzerinde şöyle şöyle işte tool'lar atıp uçtum kaçtım diyebilirim. Ben de diyebilirim. Ama şöyle bir durum var. Yani bu şu zamanlarda yapıyordum. Yaptık işlemleri. E şimdi de işlemler gerçekleşti. Kârı cebe koyduk. Bunları gösterme bak. Hocam ben hatırlıyorum üç yüz yakın izlendiğiniz gece herkes FOMO'larken en dipteyken yükseliş öncesi uyarmıştınız herkesi. Yani ha şimdi bu şurada da geleceğiz. Hedef geldikten sonra mesela buradan tekrardan longlamadım. Yayınları ara verdim. İşte on gün on beş gün yayın açmadım. E niye? Şimdi arkadaşlar yoğun tempoda bak şuradan şuraya kadar ben çok yoğun tempoyla trade ettim. Bak yirmi gün. yirmi gün, yirmi gün boyunca insan dışı bir tempoyla gece gündüz uyumadan, geceleri herkes hatırlar. altı yedi saatlik yayınlarım var. Şimdi altı yedi saatlik yayınlar açıp, e, pozisyonları takip edip gerekirse hani uykundan, sosyalliğinden fedakarlık yaptıktan sonra insanda bu yükselişte kazandığı karın bir müfa-, mükafatı olarak Sevdikleri arkadaşlarıyla işte ne bileyim eşimle tatile gittik mesela. Bunun gibi şeyler de oldu. Yani kendime vakit ayırdım, öyle söyleyeyim. Neden yayın açmadım? Bu yüzden. Mesela yayınlarda beni işte soran oldu. Çok soran oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum soran herkese. Hocam iyi misiniz falan. Abi iyiyim. Çok iyiyim. Ama hani işte dediğim gibi yani bu yoğun temponun bir rahatlaması oldu. Bunu da dedim ki anlatayım hani. Çünkü insanlar hani gerçekten neden yayın açmadığımı merak ediyor. Yani halbuki hiçbir şekilde yayın açmayı savmadım yani. Aynı tempo devam edeceğiz ama işte birazcık ara iyi oluyor yani böyle zamanlardan sonra. Bir de bu ara vermenin de şöyle bir avantajı da var. Şimdi böyle şu yükseliş için en azından yani şu yirmi gün boyunca Allah'a şükür bir tane bile işlemim stop olmadı. Hep bütün işlemlerim T P oldu. Bu olduğu zaman ne kadar iyi trader olursanız olun. Yani ben özellikle fon yöneten bir insan olarak çok iyi bir trader'ım. Ne kadar iyi olursanız olun psikoloji diye bir şey var. Yani burada da artık psikoloji kısmına girmem lazım trader'lığın. Ne kadar iyi trader olursanız olun. Hiçbir önemi yok. Yani tekniğiniz ne kadar iyi olursa olsun. Güç zehirlenmesi her daim yaşıyorsunuz abi. Yani bu yirmi gün boyunca hiçbir işlemin stop olmadığı için bir daha hiç stop olmayacakmış gibi hissediyorsun. Ben hissettim mi? Ben de hissettim. Ama işte geçmişte yaşadığım tecrübeler, yani geçmişte mesela ne yapardım ben? Şuraya komple trade ettim, kazandım ya. Şurayı, şurayı da trade ederdim, burayı da trade ederdim. E, dolayısıyla burada işte on, on sekiz bin dolar falan kazandık. Burada üç bini beş bini giderdi belki. Mesela. Bir de bu hedef geldikten sonra oturup bir düşünmen lazım işte fiyat ne yapar falan ve yani bak kapattıktan sonra burada şey diyen bile oldu bizi takip eden arkadaşlardan. İşte abi kapattın ama gidiyor. İşte ben kapatmadım tutuyorum falan. Yani güzel yani tut-, tutuyorsanız çok güzel. Ya ben üç bin iki yüz seksende kapattım. üç bin dört yüz elliye mi gitti? E, gitsin abi, ne yapayım? Benim hedefim buydu. Yani buralarda şu diplerde daha doğrusu longlarken hedefim burasıydı. E, burası geldiği zaman açgözlülük yap-, yapıyorsam burada üç bin dört yüz elli geldi diye de açgözlülük yapsaydım bak fiyat ne olacaktı? En son girişim benim üç bin dolar bak. E, stop olmasam fon patlıyor falan. Genel anlamda böyle yani. Hani, e, böyle karlı dönemler elbet aranızda yaşamış olan, yaşayacak olanlar vardır. Böyle zamanlardan sonra siz de, e, kar realizasyonu adı altında ister tatil yapın, ister kafa dinleyin. Bir ara verin abi, bakın grafiğe. Grafiğin bir oturmasını bekleyin yani. Çünkü bir daha fırsat veriyor. Yani bu döngüyü sonsuza kadar devam ettiremezsin. Yani şu olamaz yani mesela. E burada kazandık on sekiz bin dolar. E ben bir daha buradan alacaktım. E bu, bir on sekizde burada kazanayım. Abi zaten o zaman bir ayda ben yüz bin dolar para kazandım. Anladın mı yani? Fiyatın her yerini trade edemezsiniz. E bunu söyleyenler de var. Bize poz söylediğince G X söylüyor. <laughs> Yok be Keskinim. Abi pozları beraber aldık Keskin. Ayıp ediyorsun. Bütün yayınlarda buradaydık Keskin. Ee, bir dakika söyleyeceklerimi bitireyim, chat'e geleceğim. Ha diyeceğim şu. Son olarak e, hastalıklı bir zihniyetten bahsedeceğim. İşte scalp işlem almak şahsen ben denedim. Bir faydasını görmedim. Kendi tecrübem olarak ben swing trade ediyorum. Kafam daha rahat. Bir pozisyonu aldığım zaman Arkama yaslanıyorum. Birkaç gün bekliyorum abi. Mesela şuradaki söz konusu şuradan aldığım için bak pozisyon T P'si iki gün sürmüş. Umurumda mı değil. iki gün çok da swing sayılmaz zaten yani. Şu sıkıntı size sanki fiyatın her yerinde fiyatın ne yapacağını bilmeniz gerekiyormuş gibi. Fiyatın her dakika, çünkü zaten söz konusu piyasa, kripto için konuşuyorum. yedi yirmi dört açık abi. Yani yedi insan dayanmaz buna yani. Siz fiyatın her yerine trade edebileceğinizi düşünüyorsanız bir kere bu çok büyük bir yanılgı. Ama Twitter'a girip bakınca ya da başka birinin YouTube'da videosu veya işte yayına denk geldiğiniz zaman emin olun herkes fiyatın her yerini trade ediyor. Fiyat, herkes fiyatın her daim fiyat hakkında fikri var. Mesela benden de bunu bekliyorsanız iş birazcık sıkıntı. Benim de her zaman fikrim olmuyor çünkü yani çok konuşan çok yanılır muhabbeti var ya. Birazcık da onunla alakası var yani. Dediğim gibi böyle bir yükseliş ardından özellikle çok güzel karlar ettiyseniz, e, herhangi bir şekilde yani bence oturup bir ara vermeniz en doğrusu olacaktır. Çünkü dediğim gibi yani sağlıksız karar verme ihtimaliniz çok artıyor. Çünkü ben bunların hepsini zamanında yaşadım. Güç zehirlenmesi yani. Öyle genel olarak, e, yaptığımız şeyler böyle. Bu yüzden birazcık ara vermiştim. Şimdi tekrardan enerjik hissediyorum. O ara işte dediğim gibi yirmi gün yoğun tempoyla trade etmek, her ne kadar mesela canlı yayınlarda çok mutlu gözüksem de ister istemez stresli bir şey arkadaşlar. Çünkü yalnızca şey değil. Mesela yayınlarda neydi? Ben fondan işlem alıyorum. Kendi pa-, bakiyemle işlem alıyorum. Ayrıyetten burada bir de kendi fikrimi söylerken yayınlarda o zamanlar elli yüz kişi vardı. Şey dediği gibi, Enes'in dediği gibi üç yüz dört yüz kişiyi bile gördük. E, üç yüz dört yüz kişi varken ben burada fikrimi söylüyorken, e, pozisyonların büyüklüğü, bir de üstüne buradaki üç yüz dört yüz kişiye aslında istemeden de olsa bir yatırım tavsiyesi oluyor ya. Benim ağzımdan çıkan bir şeyi eğer yaptıklarımı görüyorsanız, bana güveniyorsanız sizin için bir işlem oluyor aslında bu. Dolayısıyla bunun da yükümlülüğü, e, birazcık büyük. Nedir o? İşte şeydir. Sorumluluk yani benim için. Öyle yani. O yüzden stresliydi yani. Ben çok